Diye.
Evet.
Ne yapacağız? Niye gideceğiz oraya?
Orada biraz oturacağız.
Ne? Evet. Sorun sualinizi alın cevabınızı. Sorun sorun. Ben Acar Mehmet. Ben benim. Sen kimsin diye. Söyleyin. Alo, ben geldim. Türklük. Sorun bizi tarihten, sorun bize nelerdir. Yeryüzünde en büyük uluslarız bizlerler. Ağladıkça, güldükçe yer yer ve dinler. Bu dünya bizimdir, hiç korkulacak bir şeyimiz yok. Gül, oyna, gül, eğlen, gül. Yanına da ağlatmaz. Allah ağlatmasın cümlemizi. Tansiyonu ölçeceğiz.
Tansiyonunu ölçeceğim.
Tansiyonum iyidir ya. Baba şişti kolum şişti. Yok.
Maşallah.
Öyle mi?
Çok iyi canım. 12.7. Yazıyor?
Acar Mehmet mi?
Evet.
Ne, ben yaptım bunu. Heh. Allah Mehmet'e giderim. Ey Türk oğlu, ibret olsun bu sana, yabancıyı sakın sokma vatana, İçindeki duyguları uyutma, o kurtuluş kavgalarını unutma. Bize dağlardan akan, setler yıkan Türk derler. Adım Mehmet Acar, hiç kısmet korkmam. Aşağıdan gelen de geliyor. Ne gülün oynayın. Yalnız ağlamayın. Lan aman lan nereye geldik?
Şimdi arkadaşlar, ben evvelahir böyle biraz lakayt insanıydım. Hatay'ın Reyhanlı'nın bir mahallesinin ucunda ora huduttu. Gece uyuyoruz. Bir uykudan sonra şöyle beni ıralayan oldu. Ben kalk bakalım dedi. Kimsin sen dedi. Ben Acar Mehmet'im dedim. Lan oğlum dedi, burası Suriye dedi. Ne gezen sen burada dedi bana. Komutanım dedim, ben Suriye'yi bilirim dedim. Suriye değil daha bura dedim. Hayır Suriye dedi. Aa bak dedi, hudut taşı. <laughs> Hudut taşına başımı koymuşum bak şeyde. Ayak ucumda sandalyelerin üstünde yatmış uyumuşum. Şimdi hudut taşının üstündeyim. Şeyde ama altında bir sergi var parça. Şimdi sen dedi nerelisin dedi bana sordu. Ben Eskişehir'in Sivrihisar kazanınsanım dedim. Sen dedi çok değerli bir adamsın ama fakat lakaytsin dedi bana. Ben dedim lakayt ama lakaytsan bir şey anlayamadım. Alelade bir insansın demek istemiş. Çiftçi tarla seni bekliyor. Alnının akında akşamki keder. Eskiden Türk milleti istiklalle inlerdi. Zalim padişahların sözlerini dinlerdi. Harabiye dönmüştü vatanın sağı solu. Vergi yetiştirdi Anadolu. Türk'üm doğru yolu. Türkiye demişler ki sen nasıl bir milletsin? Dünyada nam verdim, şan verdim. Ben beni bilen büyük bir biz milletiz dediler. Ki Cumhuriyet bayramları bilek gücüyle meydana geldi. Şimdi çok güzel kutlanıyor. Ben de bu sefer Cumhuriyet Bayramı'nda kürsüye çıkıp Türkiye'yi şenlendireceğim, bağıracağım gülleri. Beni onun bekçileri Sivrihisarlıymış, kapının ağzına diktiler. Tam Atatürk içeri girirken bana şöyle bir selam verdi. Ben de ona selam verdim. Güldü, öyledi. Ben kendimi tutamamışım. Ağladım. Ağlayınca niçin ağladın diye sorgu sordu bana. Ben dedim Bu ağlamak, gülmek ağlaması. Komutanım geç kaldı, kusura bakma diyeyim. De el, işte o büyük Ulus'tan baş yukarı çıkarken sol kolda meclis binası vardı eski eski. Oraya girerken öyle. Orada beni alkışladı, bir şey etti. Şu sol sağ kolumun üstüne de elini koydu. Gülün, oynayın, yalnız ağlamayın dedi bana.
Mehmet amcamız mesela resim çizmeyi seviyor. İşte boya kalemlerdir. İşte şiir anlatmayı ya da şiir okumayı çok seviyor. Günlük aktivite olarak dışarıda piknik ya da işte tarihi yerlere, gezilere götürüyoruz ihtiyaç duyulduğunda. Onun haricinde de şu an yeni bir kuruluşuz zaten. Tam yavaş yavaş oturtmaya çalışıyoruz. Coğrafya bilgisine sahip, ülkelerin başkentlerini sayıyor.
Hatay Reyhaniye'deydi.
Bir de askerliğe işte bu vatana göreve çok hürmet veriyor. Hepimizde olduğu gibi. Çok paha biçilmez. Ben kendi ailemde de işte babaannemle, dedemle büyümüş bir insanım. Sevdiğim bir yerde çalışıyorum. O yüzden de şanslı hissediyorum kendimi. Hem de personel olarak da zaten. Mutluyuz açıkçası ve kendilerinin daha böyle iyilik halleri yükseldikçe işte bu bizim için çok büyük bir nişandır yani. Tekerlekli sandalyeden gelip de yürümeye başlaması, işte personelimin de tabii ki büyük emekleriyle bu çok mutlu ediyor bizi.
Bak şu karanlık dere derler. Oradan bir dereden gelin geçer.
Hikayelerle mutlu olmaya çalışıyoruz.
Ben
Mutlu bir şekilde biz de burada aslında bir ömür geçiriyoruz onlarla birlikte.